Öncelikle Oto Keyfi kanalımıza abone olarak destek olan herkese teşekkür ederim. Bugün sizlere Porsche Taycan Turbo S versiyonunun drift rekoru ile ilgili görüntüleri paylaşmak istedim. İyi seyirler. Alman otomobil devinin tamamen elektrikli ilk spor otomobili konumunda yer alan Porsche Taycan, 93.4 kW pil paketiyle tam 450 kilometreye kadar menzile sahip. Taycan Turbo ve Taycan Turbo S olmak üzere iki farklı versiyona sahip olan elektrikli otomobil, menzil konusunda gerçekten iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Taycan Turbo S versiyonu 0'dan 100 km hıza sadece 2.8 saniyede çıkabiliyor ve 412 km menzil sunmakta. Normal Taycan Turbo ise 0'dan 100 km hıza 3.2 saniyede çıkmakta ve menzili 450 km olarak yer alıyor. Maksimum hızı 260 km olan Taycan 616 beygir güç üretmekte. 800 volt şarj sistemi ile donatılan araç 270 kW güçte sadece 22 dakikada %80 doluluğa ulaşabilmekte. Pazarda özellikle Tesla Model S karşısında yer alan Taycan'ın satış fiyatı olarak kısıtlı bir kitleye hitap ettiğini söyleyebiliriz. Dilerseniz 0-260 hızlanması hakkında şu görüntüleri izleyelim.
Tamamen elektrikli otomobil modeli olan Porsche Taycan, hızlanmasının yanında bu kez drift rekoru ile gündeme geldi. Elektrikli otomobil pazarının Tesla Model S karşısında çıkan en güçlü modeli Porsche Taycan, kısa süre önce aralıksız 42 km drift yapması ile Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Şimdilik sadece Çin'e özel satışta olan arkadan itişli Taycan versiyonu ile kırılan bu rekor, ıslatılarak iyice kaygan hale getirilen bir zeminde elde edildiği belirtiliyor. Rekor sırasında aracın belirlenen alanda sürekli drifti tam 55 dakika sürdüğü ve ortalama hızının 47 km olduğu açıklandı. Tabii ki bu rekorda araç pilotunun da önemi bir hayli fazla olsa gerek. Porsche Taycan Turbo S drift görüntülerini sizlerle paylaşmadan önce abone olan takipçilerimizden bir isteğim olacak. Hazırlamamı istediğiniz içerikler ile ilgili önerilerinizi yorumlarla bana iletirseniz beğeneceğiniz içerikler hazırlamak isterim. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler.